yirmi dört Ocak depreminin ardından yapımına başlanılan ve tamamlanan Aşağı Demirtaş, Sakabaşı ve Sütlüce köylerinde konutların anahtar teslim tarihleri belli oldu.
yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde Elazığ'da altı nokta sekiz büyüklüğünde meydana gelen yıkıcı depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Merkez Aşağı Demirtaş, Sakabaşı ve Sütlüce köylerindeki konutların anahtar teslim tarihleri AFAD İl Müdürlüğü tarafından açıklandı. Buna göre hak sahibi ailelerin konutlarının teslimleri altı Haziran yirmi bir Temmuz tarihleri arasında yapılacak. Konutlarını becaiş yapmak isteyen hak sahipleri aynı köy kurasında kendilerine konut çıkan afetzedelerle altı Haziran yirmi bir Temmuz tarihleri arasında Elazığ birinci Noterliği vasıtasıyla karşılıklı olarak becaişlerini yapabilecek. Konutlarını kırk beş günlük sürede teslim almayanların yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanunun üç bin yüz yetmiş yedi sayılı kanunla değişik kırkıncı maddesine göre yasal olarak hak sahiplikleri iptal edilecek.